Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çay bardağı oyunu oynayacağız. Ne sorsam, ne sorsam. Kumbar soracağım. Büyüklük olarak mikrodalga fırını içine sığar mı? Mikrodalga kumbara içine hayır. Ya da emin değilim çünkü bazıları küçük oluyor, bazıları büyük oluyor. Ortamda bir mutfakta bulunur.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Nereden geliyorsun? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kalkabileceğim
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
emin değilim. Bazıları park paralar doluyorlar. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Para konulur. Kırılmadan kalk.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Arkadaşlar. Sanki bilecek gibi düşünüyorum. Bu şey
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Ha. Bu şey pil ya da elektrik çalışır. Son. Camdan yapılmış her parçası var mıdır?
Ha tamam.
Bu şeyin genellikle kapı.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Ucu. Genellikle beyaz renkli bir şey.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Emin değilim. Bu şey genellikle olarak mıdır? Evet. Diğerini taşıyabilir misin şeyi? Hayır. Ortalama bir oturma odasına oynuyor. Bazıları koyuyorlar, bazıları koymuyorlar. Tam bir yatak odasına
Ya sen
emin değilim. Uzun ve ince. Hadi bakalım devam ediyoruz. Uzun ve ince bir şey mi bu? Emin değilim. Hadi bakalım bilemeyeceksin. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hareketli bir parça. Şey.
Ha tamam, yaklaştım.
Evet, yaklaştın ha.
Hadi başka soru gelsin. Hı, geldi. Şimdi deliği var mıdır?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tabii bak. Yani bak. Aslında aklıma bir şey getirdi. Saat de söyleyebilirim. Arkadaşlar soru 21 tane soru. Oha 22. Ortama bir banyoya da.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Kardeşim bir düşünemedin ya. Kırılmadan ya da çeşmede bir konu için.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hadi başka soru gelsin. Arkadaşlar bazen olabiliyor bu. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu şeyi kullanırken dedim. Yani malları kumbarayı tutuyorlar da. 24 tane soru ya. Suyla yıkanır mı? Hayır abi, paraları sınır. Hayır. Diyebilir mi? Bu şey ya da ben bilemiyorum.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Ha, bilemedim. Baksana sana kaç tane soru sorduk. 27 geliyor. 2026. Allah. Senin kafana sıcak çay dökmüşler. O yüzden benim çalışmıyor. Üzerine oturmak için senin şu kafana yani beynine sıcak çay dökmüşler.
Ha tamam, yaklaştım.
Herkes seni bekliyor. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Kablo. Bilemedin. Tabii de kumbara. Nerede ya?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ama bu son.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam.
Tamam. Hadi başlayalım.
Bundan bir nesneden başlayalım. Bu şey böyle.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yapamaz.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Bu şeyi geçirebilen midir? Bir insanın kolunu ya havaya konuldu.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Birazcık düşün. Cebine taşıyabilir misin bu şeyi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Para. Ortalama bir mutfak bulunabilir mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bu şey.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Emin değilim. Kırılmadan katma. Şey.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı yani sıkınca
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
mi? Evet. Kırılmaz abi. Kırılır da. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Hı.
Heyecan müziği yaptım.
Yoktur ama camı vardır.
Biraz gel.
Bu şey genellikle metalden metal.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Evet, metalden. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Duvara ya da ana asılabilir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Emin değilim. Çalar saatlerde asmıyorlar ama böyle saatlerde asmıyor. Bakın.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ortalama bir oturma odasında bulunan şey.
Bilemedim gitti.
Evet. Yandan yapışmış herhangi bir... Evet. İçinde cam var arkadaşlar. Ortalama bir banyo ya da tuvaleti.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle.
Hayır ya. Kullanılmaz. Bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerek mi?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim. Balları tutuyorlar.
Büyük.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey? Saatler. Küçük saatler sığar da emin değilim. Uzun ve ince bir şey mi bu? Evet. Genellikle yapımı yarıya kullanılır.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Değil mi? Yaprakları olan bir şey mi? Yaprakları. Yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Neyse. Var. Bildi. El feneri kameranın alakası var.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Yokum arkadaşlar. Maalesef bir videonun sonuna geldik. Hadi bakalım, görüşürüz.